Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak biliyorsunuz birçok projeleri gerçekleştirmenin hep mutluluğunu yaşadık. MEÇAP projesi kapsamında iki otobüs, yirmi beş elektrikli motosiklet ve otuz skuterla beraber Antalya'mızda yine hizmet etmeye devam edeceğiz. Amacımız gelecek nesillere tertemiz bir Antalya, güzel bir Antalya bırakmak için çevre dostlarıyla birlikte bunu gerçekleştirmenin de mutluluğunu yaşıyoruz. Kamusal bina olarak da biliyorsunuz G E S'lerimizle ilk e, ödül alan hem iklim dostu hem çevre dostu kamu binası olarak bu belediye binamızda biliyorsunuz G E S'lerimiz var. Çevre dostu olarak katkı koyan herkese emekleri için teşekkür ediyorum. Güzel bir Antalya için çalışmalarımıza aynı azim ve kararlılıkla devam edeceğiz.
Muhittin Böcek Başkanımızın önderliğinde çevre ve doğa dostu Antalya hedefiyle çıktığımız yolda birçok alanda olduğu gibi ulaşım sektöründe de hava kirliliğini azaltan uygulamalarımıza devam ediyoruz. Buradaki elektrikli otobüsümüz ve motorlarımızla toplam iki yüz ton yıllık karbon salımını azaltmış olacağız. dört yüz seksen bir ağacımıza eşdeğer bir temiz hava sağlamış olacağız. Başkanımızın da söylediği gibi bu Antalya'ya yapılmış şimdiye kadarki en önemli ulaşım sektöründeki güzel bir uygulamadır.
Meslektaşım biliyorsunuz ben de.
Antalya için çalışıyoruz.